I B alırken A P yapan öğrenciler çok daha avantajlı konuma geldiler. O yüzden, e, özellikle I B olan öğrencilerin A P yaparkenki stratejilerine bakacağız. Aynı zamanda da sadece A P yapan öğrencilerin de olabildiğince hızlı bir şekilde, e, iyi üniversitelerden kabul almalarını değerlendireceğiz. Şu anda ilk kabullere göre, e, özellikle Imperial Aerospace, Imperial, e, Biomedical Engineering, Biotechnology gibi okullardan kabul aldık. E, Ocak ayının ilk haftasında iyi, daha başka iyi haberler alacağız. Muhtemelen Oxford ve Cambridge'den de sınavları çok iyi geçen çocuklar var. Onların kabullerini göreceğiz ve sonrasında da Nisan ayı içinde, e, özellikle Avru-, e, Amerika'daki kabulleri göreceğiz. O yüzden, e, öğrencilerin, e, bütün sevgili gençler, çok önemli, hayatınızın en önemli döneminden geçiyorsunuz bu dönem. Lecturing derslerinin dışında, e, bu lecturing dersleri Oxford'un yapıldığı gibi genel dersler veriyor. Sonra tutoring dediğimiz, e, direkt, e, grupları daha küçülttüğümüz, gruplar içinde gördüğümüz dersleriniz başlayacak. O yüzden merak etmeyin. Yani normalde bir A, A P mikro makro dersi belki sekiz on derste verilir ama önemli olan buradaki bütün ana konulardan bir tanesi, e, sistemli bir şekilde sizin özellikle sınav sorularınıza hazırlıklı oluyor olmanız. E, o yüzden bu temel itibariyle bakıldığında, e, görmüş olduğumuz önemli bir tespit var. E, birincisi maalesef ki matematikte bir hayli geride kalmış olmanız. Genel anlamı itibariyle bakıldığında matematikte, e, tespitlerimiz var. E, matematikle ilgili olan altyapıyı oluşturabilmek için, e, bir sınıf açtık özellikle. E, özellikle de bu kalkülüse giriş olarak tanımladığımız ders aynı zamanda S A T Reasoning'de de dersleri.